Selamlar. Bugün River Roleplay'deyiz. River Roleplay Global Hard Concept ve Los Santos'ta geçiyor. Bugün sunucunun sahibi Buğra var yanımda. Buğra, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar hepinize.
Şimdi bu sunucuyu tanıtmadan önce sizlere önce F panellerini göstereyim. Şöyle F1'imizde mesleklerimiz mevcut. Ayrıca kamu kurumlarımız mevcut. Tıkladığımızda haritada işaretle dediğimizde şöyle F11'den M'ye de basalım. Buradan işaretliyor. Onu hızlıca göstermiş olayım. F2'de bu şekilde fiksat ışınla benzeri raporlar kabul edilmiyor. Buna da dikkat çekeyim. F5'te şöyle bir panel var. Hoş olmuş. Onun dışında F10 panelimizde bu şekilde gayet sade, göz yormayan vaziyetlerden onu da söyleyeyim. Discord linkimiz de otomatik olarak kopyalanıyor. Clear chat'imizi çekelim. Sesli telsizimiz, ayrıca sesli telefonumuz mevcut. Videoya geçmeden önce de şunları belirteyim. Bu sunucuda güzel bir çekiliş yapıyorum. Farklı bir çekiliş olacak. Çekilişin içeriklerini söyleyeyim size. Birincisi Discord Nitro veriyoruz. Bu Discord Nitro'yu kazanmak için yapmanız gerekeni söylüyorum. Oyunda bir adet account'unuz yani hesabınız olması gerekiyor. Kesinlikle onu söyleyeyim. İkincisi kanalıma abone olmanız gerekiyor. Üçüncüsü bu sunucunun videonun açıklama kısmında bulunan Discord adresinde bir adet oda açılacak. Bu odaya benim kanalıma abone olduğunuza dair bir adet SS atıp altına da kullanıcı adınızı, nickname'ini kullanarak bıraktığınız takdirde Discord Nitro kazanma hakkına sahip olacaksınız. Şimdi direkt videoya geçelim. Şimdi bankamıza geldik. Burada banka soygunu için checkpoint'ten girdik. Hemen burada bir odamız var. Burada checkpoint'in içinde slash bankayı boşluk soy yazıyoruz. Şu anda soyuyoruz. Lakin burada polislere ihbar gidiyor. Şunu da eklemek istiyorum. Şu anda videoda sıkılmamanız için kısalttık. Gördüğünüz gibi hemen aldık. 200 saniye sürüyor. Ne kadar para miktarı veriyordu tahmini Buğra?
10.000 ile 50.000 arası şansınıza bağlı belli miktarda para veriyor.
Evet ve 12 saatte bir yapılabiliyor bu olay. Bunu da belirtmek isterim. Unutmayın 200 saniyede soyabiliyorsunuz. Ayrıca 12 saatte bir yapılıyor. Polise de ihbar gidiyor. Bunu belirteyim. Hemen bankanın yanında bir adet market soygunumuz mevcut. Market soygununda da bankaya benzer bir şekilde slash marketi boşluk soy yazıyoruz. Bunu da 130 saniyede yapıyor. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 6 saatte bir soyuluyordu. Yanlışım varsa düzelt Buğra.
Bir 6 saatte bir soyuluyor ve 5.000 ila 30.000 TL, dolar arası para veriyor.
Burada da polise ihbar gidiyor. Rollerinizi burada gerçekçi yapmanız gerekiyor. Öyle bir polis varken yapmanız biraz da non-RP'ye kaçar. Bu da benden size ufak bir ipucu. Şimdi benim ilk defa gördüğüm, belki de bazı sunucularda vardır. Hani yok demeyeyim, bilmediğim için bir organ taşıma mesleğimiz var. Onu da göstereyim. Şöyle checkpoint'e girer girmez bizi hemen bir adet araca atıyor. Slash organ bilgi yazabiliyormuşuz. Organ bilgi yazalım bakalım. Bizlere kazanacağımız parayı, ayrılırsak kesilecek parayı da gösteriyor. Bunu da bilelim. Ayrıyetten bir de bir ibre olayı var. Şöyle Slash ibre 1 yazalım. İbre 1 şu an bizim kullandığımız. İbre 2 yaptık bu şekilde. İbre 3 de bu şekilde. Ben İbre 3'ü beğendim şayet. Siz hangisini beğenirsiniz bilmem. Bu meslek hakkında da size bir ipucu vereyim. Şurada şöyle göstereyim. Sol üstte organ teslim alanı mevcut. Buraya gidip organ teslim alanında mesleği devam ettirebiliyoruz. Hiç bekletmeden gidelim. Şimdi bahsettiğimiz bayrağa geldik. Şöyle checkpoint'e araçla giriyoruz. Girdik, bize 5000 dolar para verdi. Şunu unutmayın, sunucu şu an V03.2 sürümünde. Yani daha da geliştirilecek ve ayrıyetten burada aracımız olmadığı için geri Los Santos'a dönebilmeniz adına burada bir araç kiralama checkpoint'i yerleştirilecek ve bu araç araçtan indiğiniz takdirde veyahut kendini 10 dakika içerisinde imha edecek. Parasını da sizden keser. Bunu da belirteyim. Tamamen ince düşünülmüş. Koli taşıma mesleğimize de geldik. Koli boşluk satın al yazıyoruz. Aldık. Şöyle F11'de de yerimizi göstereyim. Şu anda görüyorsunuz. Yerini de F11'de göstereyim size. Şöyle önce uzaklaştırayım, sonra yerimizi gösterelim. Bunu kendi hop zıpladık yanlışlıkla, yapacak bir şey yok. Kendi aracımıza koymamız gerekiyor. Bazı araçların kapasitesi sürçülisan ettim. 4, 8 ve 12 olmak üzere ilerliyor. Şimdi burada da slash koli koy yazıyoruz. Koli yükle yazıyoruz. Boşlukta tabii ki de ben yanlış yazdım.
Aynen.
Yine koli yükle yazıyoruz. Yükledik. Biz şimdilik bir tane yükleyelim. Mesleği size göstermek adına. Bu koliyi de farklı bir yere götüreceğiz. Orada da size tekrar yerini göstereyim. Geldik yerimize. Mekan burada. Şöyle F11'e de basayım. Yerimizi de görün. Tekrar basalım F11'e. Koliyi almak için slash koliyi boşluk al yazıyoruz. Kolimizi aldık. Şimdi koliyi satacağımız yere gidelim. İlerleyelim bakalım. Koliyi de satacağımız nokta burası. Basit bir şekilde slash koli, koliş değil tabii. Koli boşluk sat yazıyoruz. Koliyi sattık. Sattığımız koli başına %30'da kar ediyoruz. Bu da kolay bir meslek. Araç sürmeyi seviyorsan aç radyonu, yap burada mesleklerini. Paranı da kas. Ben videoya başladığımda sunucu kaç kişiydi gördünüz zaten. Aktifte bir kitlesi var. Girince sıkılmazsınız. Şimdi genelde Binco'nun içerisinde bir kadın bir de erkek PC'ler olur bilirsiniz. Burada kadınlara özel farklı bir yer var. Şöyle M'ye basayım. Gördüğünüz gibi Los Santos'taki AVM'nin içerisindeyiz. Şöyle M'ye de basayım. Hemen buradan içeri giriyoruz babacığım. Şöyle hızlısından bir gidelim. Buradaki checkpoint'e girip Samp'taki gibi slash skin market yazıyoruz. Yazdıktan sonra ok yön tuşlarıyla ilerliyoruz. Burada tabi bayan seçeneğine tıklayıp ilerliyoruz. Burada da skinler gayet güzel. Bu şekilde de kadın rolü yapacak vatandaşlar için hoş olmuş. Bunu da takdir ettim. Aracımızı parçalatmaya gelelim. F11'e de basayım. Yerimiz F11'de burada.
Hop hop, teliften uzak. Tamam. Şimdi buraya geldik. Checkpoint'te durduk. Parçalaya basılı tutuyoruz. 12K para aldık. Bu 12K para da bizim aracımızın galeriden aldığımız fiyatının %20'si kadarıyla bir kar gidiyor bize. Onu da belirteyim. Şu anda alıyor. Ben de şöyle tepeden göstereyim size. Hatta ben size şöyle yapayım. Slash free cam yapayım. Şimdi neredesin? Hah, buradasın. Çok gitmeyelim. Şöyle yavaş çekimde de göstereyim. Şu anda aracımızı alıyorlar. Sanırım aşağı doğru fırlatacak. Aynen, biraz götürsün. Bir trailer çekimi gibi oldu. Artık at aracımızı. Aynen, aracımızı da atıyor. Aracımızı attı. Burada da aracımız hurdaya gitti. Şöyle tekrar dönelim. Aracımızı da bu şekilde kimseye satamıyorsak, piyasası yoksa hurdalatabiliyoruz. Hemen telefonumuzu da elimize alalım. Hani Twitter'dan boncuklu Colt 45 falan alınır satılır yazıyorlar ya. Onu engellemek için bir adet dark web kurmuşlar. Şöyle buraya örnek veriyorum. Colt 45 alınır yazayım. Örnek veriyorum. Hop, Twitter'ın bir farklı şekilde dark web'i çıktı. Lakin bu sistem böyle kalmayacak. Nasıl FiveM'de önceki yazılan yazılar gözüküyor. Sonrasında burada da o şekilde gözükecek. Şimdiki gibi yazılan gidene kadar kalmayacak veya ekranda örnek veriyorum slash me s yapıp hani şöyle hep atsak ne olur abi? Habire buradan şey çıkar değil mi? Yazılır gider. Millet video mod veriyor. Bu olay olmayacak. Hepsini göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Bu arada şeyi de fark ettim. Slash do random atayım. FiveM emotumuz da mevcutmuş. Bu da gayet hoş. Slash marketimize de bakalım sizlerle beraber. Şöyle yazamıyorum bugünlerde. Slash market yazdık. Buraları okuyalım beraber. İsim değişikliğimiz, silverlarımız, goldlarımız, diamondlarımız, VIP için bir aylık özel numaramız geliyormuş. Plakalarımız da bize özel oluyor. Maske kullanım haklarımız, şans kutularımız burada 750 bine kadar para çıkabiliyormuş. Başlangıç start paketleri, hani sıfırdan başlama serisi yapacak arkadaşlar için güzel olabilir. Araç tekstürleri oluşan sorunlardan Rival Roleplay sorumlu değildir. Buna da dikkat edin. Araç neonları da mevcut. Araçlara geçelim. Ben birçok sunucuya gir çık yaptığım için bu araçlara tıkladığımda resmi gelmeyecektir. O yüzden tıklamıyorum. M8'imiz, Benz GT63'ümüz, yine bir Benz G63 Brabus'ımız var. Huracan, Range Rover, Nissan GT-R, helikopterimiz mevcut. Silahlara gelelim. AK-47 125 lira. Bence gayet iyi. DM dönmesin. Hani silah IC yolda da sevkiyattır, odur budur alırsınız ama hani cidden yapacaksanız buradan parasıyla alırsınız. Verdiğiniz paraya da kıymamak için DM atmazsınız. Burada da silah haklarınız sizde gözükecek.
Burada silah satın aldığınızda onu da belirteyim. Ayrıyetten bu Discord Nitro çekilişini yapacağız. Lakin sadece Discord Nitro çekilişiyle kalsın istemedik. Bir adet de size özel donate bir araç vereceğiz. Lakin hani bunu işte kazanana helikopter veriyorum, Range Rover veriyorum olayı yok. Bunu Buğra ile ortak bir kararla aldık. Sunucuda bu çekilişe hak kazanan arkadaş kendisi gelip Slash Market'ten istediğini seçecek, gönlünce kullanacak. Onu da belirteyim diyorum. Video buraya kadardı. Bayağı da emek verilmiş, uğraşılmış. Şahsen ben beğendim. Siz de gelin dilerseniz bu sunucuda hazır taze ekonomi varken rollerinizi yapın diyorum. Kendinize iyi bakın.